Ben size daha önce belki hiç duymadığınız fakat sevabı çok muazzam şekilde büyük olan bir duayı öğreteceğim. Sahih-i Buhari'de, Sahih Müslim'de geçen bir rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu okuyacağım dua hakkında şöyle buyurdu. Kim Kur'an-ı Kerim okumaya istediğinde ilk önce bu duayı okuyarak Kur'an-ı Kerim okumaya başlarsa okuyacağı her harf için elli bin hasene verilir buyuruyor. Bu okuyacağım dua da şöyle. Allahümme bil hakkı enzeltehu. Allah'ım sen onu hak ile indirdin ve bil hakkı nezel. O da hak ile indi. Allahümme azzim ragbeti fihi. Allah'ım benim ona olan rağbetimi artır. Vec'alhu nuran li basari. Onu gözümün nuru kıl ve şifaen li sadri. Onu göğsümün şifası kıl. Allahümme zeyyin bihi lisani. Allah'ım onunla dilimi süsle ve cemmil bihi vecihi. Onunla yüzümü güzelleştir ve kavvi bihi cesedi. Onunla vücudumu kuvvetlendir. Verzugni tilavetehu ala daatike anâ'el leyli ve adrafen nehari. Gece gündüz onun tilavetiyle meşgul olarak sana itaat etmekle beni rızıklandır. Vehşurna ma'an nebiyyi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve alihil ahyar. Ve bizi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabıyla birlikte e, mahşer haşreyle diye dua böyle.